yirmi altı Ocak'taki düşman roket saldırılarının ardından enerji sektöründeki en zor durum Kiev, Vinnytsia ve Odessa bölgelerinde devam ediyor. Odessa'da konut sakinlerinin elektriğinin kesildiği saat sayısı artabilir. Bombardımanın hemen ardından, Odessa sakinlerinden su ve ısıtma kayboldu. T S N muhabiri Serhiy Osadchuk'a şehirdeki mevcut durumun ne olduğunu soracağız. Sergey, merhaba. Tamirciler, Rus füzelerinin yok ettiği şeyi restore etmeyi başardı mı?
Solomia, merhaba. Durum hem şehirde hem de bölgede zor.
Şehrin büyük bölümünde elektrik yok. Rus füzeleri önemli ekipmanlara zarar verdi. Geri yüklemek birkaç gün sürecektir. Yüksek voltaj altyapısında hasar var, bu nedenle elektrik Odessa'nın güneyine geçici yedekleme programları aracılığıyla iletiliyor. Enerji işçileri iki gündür roketlerin çarptığı nesneleri restore ediyorlar. Kazan dairelerini ve su tesislerinin pompa istasyonlarını canlandırdılar. Bu nedenle Odessalıların çoğunda su ve ısı ortaya çıktı.
iki yüz altı acil durum ekibimiz var.
Odessa'nın tüm sakinlerine elektriği geri getirmek için hepsini işe dahil ettik. Şu anda durum çok zor. Odessa ve Odessa bölgesinde en zor olanıdır.
Ayrıca Odessa'daki soğuk hava elektriğe olan ihtiyacı artırdı, bu nedenle sokaklarda daha da fazla jeneratör ortaya çıktı.
İnsanlar onları daha sık doldurmak zorunda olduklarından şikayet ediyorlar. Odessalıların söyleyeceklerini dinleyin.
Bir hafta önce şöyleydi, üç saat ışık var, ardından altı saat elektrik yok.
Son füze saldırısından sonra bütün gün elektrik yok. Bazen geceleri elektriği açarlar.
Bugün fena değildi, ışık yediden ona kadardı. Şimdi akşam ne olacak diye bekliyoruz. Dün bütün gün ışık yoktu.
Geceleri iki saat ışık verildi. Çornomorka'da özel bir evde yaşıyoruz. Bu kadar. Dün jeneratörü çalıştırdılar. Yalıtımlı evler bizi kurtarıyor, bu yüzden ısınıyoruz.
Diğer bir sorun ise şehirde dolaşmanın daha zor ve pahalı hale gelmesidir.
Elektrik kesintisi nedeniyle iki gündür elektrikli ulaşım çalışmıyor. Odessalılar uzun bir süre tramvay ve troleybüs kullanamayacak gibi görünüyor. İnsanlar otobüse binmek zorunda. Enerji şirketleri, Şubat ayı başında elektrik miktarını artırabileceklerini bildirdi. Durumumuz bu, Solomia. Teşekkürler. Odessa'dan T S N muhabiri Serhiy Osadchuk bizimleydi. Odessa bölgesindeki enerji durumunun hala kritik olduğunu söyledi.